Sevgili dostlarım, yine ben geldim. Sizler de hoş geldiniz. Bu beğeni dediğimiz şey kanal için çok kıymetli. Sizin şöyle minicik bir dokunuşunuz bile buradaki emeğin devamı için çok önemli. Şimdiden çok teşekkür ederim. Hadi bakalım başlıyoruz. İyi dinlemeler.
20 yaşındaydım, benden 12 yaş büyük biriyle evlendim. Kocam Hikmet, 32 yaşındaydı. Daha önce evlenmiş, ayrılmıştı ve 10 yaşında bir kızı vardı. Eski karısı başka bir adamla kaçıp gitmiş. O zamanlar kızı henüz 3 yaşındaymış. Hikmet uzun süre tekrar evlenmeyi hiç düşünmemiş. Ailesi, arkadaşları, çevresindeki tanıdıklar defalarca evlenmesini önermiş ama o kabul etmemiş. Yıllar sonra bir tanıdık beni ona önerince sanırım genç yaşım ona cazip geldi ve benimle evlenmeyi kabul etti. Fakat ben aynı fikirde değildim ama aileme söz geçiremiyordum. Yaşı büyük biriyle evlenmenin faydalarını anlattılar bana. Yaşı büyük bir koca, karısının kıymetini iyi bilir, değerli olur gibi laflarla beni ikna etmeye çalışıyorlardı. Oysa ki ben daha aşık bile olmamıştım. Sevdanın heyecanını, duygusunu hiç yaşamamıştım bile. Ama benim gönlüm, duygularım kimsenin umurunda değildi. Bu evlilikten kendimi kurtarabilmemin tek bir yolu vardı. Yani Hikmet, ondan kurtulabilmemin yine yolu Hikmet'ti. Hikmet'le ilk buluşmamızda kendisine evlenmek istemediğimi açık açık söyledim. Beni anlayacağından ve bu evlilikten vazgeçeceğinden o kadar emindim ki gurur yapar, yine evlenmez diye düşünüyordum. Ne de olsa kendisini istemeyen biriyle o da evlenmez diye sanıyordum. Ama olmadı. Aksine beni çok beğendiğini söyledi ve bir an evvel evlenmek için herkesi harekete geçirdi. Ve biz büyük bir düğünle evlendik. Düğünüm büyük oldu, birçok altın takıldı, gelinlik harikaydı, salon lüks ve kalabalıktı. Ama benim kalbim ıssız ve kapkaranlıktı. Ötesi yok bu işin, ben sevmediğim bir adamla evleniyordum. Daha ne olsun? Düğünden sonra Bodrum'da önceden ayarlanmış otele geldik. İlk gecem çok zordu, gözlerimi kapattım, kafamı yastığın altına sakladım. Ama bütün bunlar Hikmet'i hiç etkilemiyor, benden soğumasına sebep olmuyordu. Hal böyle olunca ben de kendisine içimden geldiği gibi soğuk davranıyordum. Balayı bir haftaydı ama ben 3 gün ancak dayanabildiğim için düğün yorgunluğundan dolayı hastalandığım yalanını söyledim ve eve döndük.
Çok büyük ve içinde güzel eşyaları olan bir evim vardı. Bir evli görümcem ve bir de 14 yaşında kaynım Fatih vardı. Bütün ailenin ekonomik durumları güzeldi, büyük evleri, kendilerine ait iş yerleri vardı. Hikmet'in kızına gelince kaynanam büyütmüş. Bazen bizde bazen kaynanamlarda kalıyordu. Koca bir evim, param pulum vardı ama ne kadar uğraşsam da sevmediğim bir adamla evli olmak bana cehennem azabı veriyor, ağlayan kalbimi bir türlü susturamıyordum. Benim ömrüm böyle mi sonlanacak, hiç aşkı tanımadan ölüp gidecek miyim diye düşünerek 2 senem geçti. Hikmet ise beni çok seviyor, çok üstüme düşüyordu. İçimden Allah'a yalvarıyordum. Ne olur Allah'ım, güzel bir evim, beni çok seven paralı bir kocam var. Ona aşık olayım diye her gece dualar ediyordum ama ona aşık olmaktan çok uzaktım. Neyse, bir gün kapım çaldı, bir baktım kaynım Fatih. Biz evlendiğimizde 14 yaşındaydı ama artık 16 yaşında genç bir delikanlıydı. Onu görünce ne oldu? Fatih, abin evde yok dedim. O da yok yenge ben seni görmeye geldim dedi. Şaşırmıştım ama içeri buyur ettim. Mutfağa geçtik, aç mısın diye sordum. Yok dedi. Neden geldiğini merak ediyordum. O ise biraz çekingen tavırlar içindeydi. Anlamıştım bir durum vardı ve sordum. Fatih de yenge bana biraz para lazım dedi. Baban sana para vermiyor mu diye sordum. O da veriyor ama bu sefer biraz fazla paraya ihtiyacım var dedi. Ben de hayırdır dedim. O da bir kız var da ona altın kolye almak istiyorum hediye olarak dedi. Ben de bak sen büyüdün de sevgilin mi var dedim. Bu lafları söylerken kendimi tuhaf hissetmiştim. Sanki yaşlı gibi, yani bu laflar aslında bana uzaktı. Çünkü ben de daha çok genç, 22 yaşındaydım. Fatih'e istediği parayı verdim ve altın kolyeyi nereden alacağını sordum. Yaşı küçük olduğu için bu işlerden anlamayacağını biliyordum. Bilmiyorum yenge dedi. Ben de gel gidelim birlikte alalım dedim. Bir kuyumcudan kolyeyi aldık, sonra Fatih kızla buluşacağı yere gitti, ben de eve döndüm. Fatih'i bir dahaki gördüğümde nasıl geçti diye sordum. Güzel geçtiğini, kızın kolyeyi çok beğendiğini ve onu mutlu görmekten çok mutlu olduğunu söyledi. Hikmet beni seviyordu ama bencilce, yani hiç romantik bir erkek değildi. O sadece kendini memnun etme peşindeydi. Aslında belki de beni kendine aşık edebilir, ona bağlanmama sebep olabilirdi. Ama dediğim gibi Hikmet'in sevgisi bencilceydi.
Artık Fatih sürekli yanıma geliyor, kız arkadaşını bana anlatıyordu. Ben de kızla tanışmak istedim ve bir kafede buluştuk. Kız 15 yaşındaydı, çok küçük, yani kadınsı değildi. Biz daha kafede içeceklerimizi bitirmeden Fatih'e, kuaföre geç kalacağız, dedi. Kızın hali çok hoşuma gitmemişti ve onlarla kuaföre ben de gittim. Bir yenge olarak sorumluluk hissediyordum. Çünkü kuaför parasını Fatih ödemişti. Bunu görünce anlamıştım. Bu kız Fatih'e sürekli masraf çıkarıyordu. Kız saçlarını yaptırırken ben de saçlarıma fön çektirmiş, hafif de makyaj yapmıştım. Fatih bizi almaya gelince ve beni görünce, "Vay yenge, gençleşmişsin," dedi. Sonra da kız arkadaşının elini tuttu, önden öne yürüdüler. Bu benim canımı sıkmıştı. Onların arasında bir çekim vardı. Tam da bendeki eksik. İlerleyen günlerde Fatih'le arkadaşlığımız devam ediyordu. Bana kızdan bahsediyordu. O konuştukça içimdeki sıkıntılar artıyordu. Şaka gibi ben her gün aşk diye dualar ederken birilerinin aşkına yakından şahitlik etmek zorundaydım. Sanki bu bana ceza gibi geliyordu. Oysaki ceza değil, bir ödül hak etmiştim. Kimseye bir kötülük yapmadım. Kimseye ait bir şeyi almadım. Yani benim hakkım ödül olmalıydı, ceza değil. Fatih anlatıyor, ben acı çekiyor, kıskanıyordum. Bir ara laf arasında Fatih kızın genç olduğunu söyledi. İyi de ben de gencim Fatih, yaşlı değilim ki, 22 yaşındayım dedim. Ama o 15 yaşında dedi. Ben de bir hırsla evet o çocuk daha kadın değil dedim. Artık saçlarımı hep düzleştiriyor, makyaj yapıyor, parfüm sürüyordum. Bir gün Fatih'e kızla tekrar buluşmak istediğimi söyledim ve AVM'ye gitmeyi teklif ettim. Sırf kıza nispet olsun diye pahalı butiklere girip birkaç parça alışveriş yaptım. Sonra parfümeriye girdim ve kozmetik ürünleri aldım. Aldığım şeyleri de Fatih'e nasıl, güzel mi diye soruyordum. Zaten mutsuz bir hayatım vardı benim. Bir de bu ikisi çıkmış, beni yaşlıymışım gibi rahatsız hissettiriyorlardı. Evet. İşte şimdi rahatsız bir insana dönüşmüştüm. O gün onlara güzel bir restoranda yemek ısmarladım. Daha sonra eve döndüm ama yaptıklarım beni tatmin etmiyordu. Ne yapacağımı bilmiyor, bir boşluğun içindeydim. İkide bir Fatih ve kız arkadaşı aklıma geliyordu. Kendi kendime boş ver şunları, benimle ne alakaları var diye düşünüyor ama yine aklıma giriyorlardı. Durduk yere onlardan intikam almak isteğim oluşmuştu. Bunun sebebi hayatımdaki büyük boşluktu. O anda kim olursa olsun benim hedefim olacaktı. Piyangodan Fatih ve kız arkadaşı çıktı. Sürekli Fatih'e şimdi senin paran yoktur, ben sizi kafeye, restorana götüreyim diye tekliflerde bulunuyordum.
En son yanlarından ayrılırken kızın yanında Fatih'e al yanında bulunsun diye eline para tutuşturdum. Evet, bunu yaptım ama. Eve dönerken içim yanmaya başladı. Çünkü parayı verirken Fatih'in o mağrur bakışı içimi yakmıştı. Kız arkadaşının yanında onun gururunu kırmıştım. Birkaç gün çok fena vicdan azabı çektim. Sürekli Fatih'i düşünür olmuştum. Sonra içimde onu görme arzusu oluşmuştu ve kaynanamlara Fatih'in evde olduğu zamanlarda gider olmuştum. Bir hafta geçmiş, bir ara mutfakta yemek yaparken bir anda telefonu elime alıp Fatih'e direkt özür dilerim yazdım. O da cevap olarak niye yazdı. Ben de o gün sana para verirken çok ayıp ettim, kusura bakma dedim. Fatih'in bana verdiği tepkiler, onun o gururlu, olgun tavırları, o çok merak ettiğim aşkı bana sonunda getirmişti. Ben Fatih'e aşık olmuş, bu aşk beni resmen sarhoş etmişti. Yürürken aşk, yataktan uyanırken aşk, yemek yerken, alışveriş yaparken, yani artık her anımda, her bir zerrem aşkla sarmalanmıştı. Çok mutluydum. Her şeyi Fatih için yapıyordum ve çok özel bir an bekliyordum Fatih'e bunu açıklamak için. Çünkü açıkladığım an Fatih benim olacaktı. Buna adım gibi emindim. Öncesinde ve sonrasında ona neler söyleyeceğimi ayarlamıştım. Her şey hazırdı ve ilk mesajı yazdım. Fatih, sana deli gibi aşık oldum. Aklımda fikrimde sen varsın, sana bir ilah gibi tapıyorum. Fatih mesajımı gördü. Kalbim yerinden çıkmak üzereydi. Öylece çevrim içi yazısına bakıyorum. Ama bir türlü yazıyor, yazısını göremiyordum. Derken çevrim içi yazısı çevrim dışı oldu. Şaşırmıştım. Bir sürü fikir geçiyordu aklımdan. İşi çıkmıştır, yanında biri vardır, daha rahat bir anında yazacaktır gibi bahaneler düşünüyordum. Ama o gün hiç yazmadı. Ben de bir daha yazmadım. Akşam olmuş, Hikmet gelmişti. Ertesi sabah Hikmet gider gitmez biraz daha bekleyip bir mesaj daha yazdım. Yine görüldü ama yazmadı. Bir saat sonra aradım. Açtı. Mesajımı görmedin mi? Dedim. Biraz sessizlik olduktan sonra sadece şunu söyledi. Gördüm yenge ama lütfen bir daha böyle şeyler yazma. Kelimenin tam anlamıyla şok olmuştum. Oysa ki o kadar emindim ki hayallerim yıkılmış, olmamıştı. Aynı zamanda utancımdan yerin dibine girmiştim. Ben artık Fatih'in karşısına nasıl çıkarım diye düşüncelere dalmıştım. Günlerce beni nasıl reddeder? Ben o kızdan daha güzelim, zenginim gibi düşünceler beynimi yemek üzereydi. Karar verdim. Son bir mesaj daha yazacaktım. Çok düşündüm. Ne yazmalıydım? Ama sonuç olarak onu eve çağırıp yüz yüze konuşmanın daha doğru olacağına karar verdim. Ama gelmedi. Ben de yazdım. Yazdım yazdım ama hiçbirine cevap vermiyordu.
Neden yazmıyorsun? Gerçekten istemiyor musun? Emin değil misin? O zaman neden okuyorsun? Kendimi iyice rezil etmiştim. En son kendimi engelletene kadar yazdım. Beni engellemişti. Haftalar geçmişti. Bu süreç içinde kaynanamlarda birkaç kere kimseye çaktırmadan konuşmaya çalıştım ama o hep sessiz kaldı. Aylarca ona olan aşkımdan öldüm ve tekrar dirildim. Fakat bir gün hamile olduğumu öğrendim. Çocuğumu doğurdum. Anne oldum. Kayınbiraderim ise o küçümsediğim kızla evlendi. Yıllar içinde güzel bir kadına dönüştü. Ben ise ikisine her bakışta o utançtan kurtulamadım ve asla kurtulamayacağım.
Sevgili dostlar, bugünlük de benden bu kadar. Umut dolu yarınlar sizlerle olsun. Yeni hikayelerde yeniden buluşmak üzere. Kapılarınız ve telefonlarınız iyi haberler için çalsın. Hoşça kalın.